Cinn de bhealaí a cheanglaíonn thú. Ceithre cinn de ghaotha a bhíonn inniu.
God of War evreninde birçok karakterin tasarımı olsun, karakterize edilişi olsun gerçekten de ilgimi çeker. Belki de mitolojiye olan ilgimin yansımasıdır, <laughs> orasını bilemiyorum. Ama bazı karakterler özellikle daha akılda kalıcı olabiliyor ve bu karakterlerin hikayelerine gizem unsuru da eklenince karakter çok daha ilgi çekici bir hal alıyor. Bu yüzden bu videoda Thor karakterine yer vermek istedim. Videomuzda Thor kimdir ve videonun sonunda şöyle kısaca Thor'a ne oldu sorusuna cevap arayacağız. Videonun ilerleyen kısımlarında spoilerlar olacağının bilgisini de verdikten sonra gelin hadi videomuza geçelim. Thor karakteri bizlere gösterilmeden önce oyun içinde birçok hikayesi de anlatılmıştı. Ne kadar güçlü ve kudretli olduğu ya da devlerin sonunu nasıl getirdiği hakkında ya da çok fazla içki içen bir ayyaş tanrı olduğu hakkında birçok hikaye. Bu anlatılan hikayeler de aslında Norse mitindeki birçok olayın şekillenmesine de yol açmış hikayelerdi. Her ne kadar Odin bu evrenin baş tanrısı olsa da Thor'un rolü de hiç küçümsenmemeliydi. Thor o kadar acımasız bir tanrıydı ki düşmanlarına asla merhamet etmemesiyle bilinirdi. Zaten kendi oğullarını bile acımasızca cezalandıran bir tanrı. Hatırlayacağınız üzere Magni'ye o kadar sinirlenmişti ki neredeyse ölümüne dövmüştü ve Magni de bu yediği acımasız dayaktan neredeyse sağ kurtulamıyordu. Thor'un bu kadar öfkeli ve acımasız olmasının da en büyük nedeni ise durmak bilmeden alkol tüketiyor olmasıydı. Thor ile ilk oyunumuzda daha karşılaşmamışken bile bize bu anlatılan hikayeler sayesinde nasıl bir karakter ile karşı karşıya kalacağımızın da farkına varmıştık. Peki Thor karşılaştıktan sonra gerçekten de bize anlattıkları gibi bir karakter mi karşımıza çıkmıştı? Ragnarok oyununda Thor ile karşılaştığımızda Thor aslında tam da bir değişim sürecine girmişti. Bunun nedeni ise gayet basitti. Thor iki oğlunu da kaybetmişti. Birini Kratos, diğerini ise Atreus öldürmüştü. Her ne kadar Thor anlatılan hikayelerde çok acımasız biriymiş gibi bize sunulmuş olsa da bir babanın iki oğlunu da böyle hunharca kaybetmiş olması Thor'u değişime itmişti. Thor bu olayların yaşanması ardından da bazı şeylerin farkına varmaya başlamıştı. Sürekli getirdiği yıkımın ya da uyguladığı saf gücün kendisine dahil olmak üzere herkese zarar veriyor olmasıydı. Thor'un hala hayatta olan bir kızı da vardı ve kızı için kendisini düzeltmek istiyordu. Hatırlayacağınız üzere Ragnarok oyunumuzun başlarında Thor, Kratos'un evini ziyaret ettiğinde elinde içkiyle geldi. Ama içkiyi tam içecekken yerine geri koymuştu. Çünkü Thor kendi içinde bir çatışma halindeydi, kendisini düzeltmeli ve hatalarından da ders çıkartmalıydı. Kratos'un evindeki sahneye geri dönecek olursak Odin Thor'a nasıl davrandığına bakmamız lazım.
Now, what you did to his boys. Self-defense. Dying is what we Aesir live for. And let's be honest, they were kinda useless.
But Baldur, he had value. He was my best tracker, my closer. Yeah, his mind was gone, sure. But he had his uses, and now he's gone because of you. You follow me? You have a debt. And you're no fun anymore.
Odin Thor'a sürekli ezerek ve baskı kurarak konuştuğunu da görebiliyorduk. Bunun nedeni ise Odin fiziksel olarak Thor'dan güçsüzdü ve eğer ikisi bir savaşa girerse Thor bu savaştan galip ayrılırdı. Odin de bunun farkında olduğu için Thor'a sürekli psikolojik baskı kurarak kendisinin Thor'dan daha güçlü olduğunu hissettirmek istemesiydi. Zaten Odin'in sürekli Thor'a içki içmesini söylemesi de bu kurduğu baskıyı daha iyi yapabilmek için olmasıydı. Odin her ne kadar Thor'un babası olsa da Odin'in tek gayesi Thor'u nasıl daha rahat kullanabilirim olmasıydı. İçki içen sarhoş bir Thor da babasının emirlerini sürekli yerine getiriyordu. Son oyunumuzda birçok sahnede aslında Odin'in Thor üstündeki manipülasyonlarını da görebiliyorduk. Thor'un aslında Odin'in yaptığı bu manipülasyonlara karşı bir avantajı vardı, o da ailesiydi. Thor geçmişte her ne kadar kötü şeyler yapmış olsa da kızı ve eşi hala Thor'u önemsiyor ve değer vermeye devam ediyorlardı. Thor'un Kratos ile yaptığı Ragnarök Savaşı'nda ise Kratos savaşın sonunda zaten değişmek isteyen Thor'un aklına girmeyi de başarıyordu. Ve sonrası malum.
Fuck are you waiting for?
Your daughter. My son calls her friend.
If you try to hurt her...
I would not.
Don't you know what I've done? Yes!
But what will you do now?
We don't change. We are destroy us.
No more. No more. For the sake of our children, we must be better.
Why isn't he dead? Are you talking? Who told you to do that? You don't talk. You don't think. I think you kill. It's a simple fucking concept.
Sif was right about you. I just didn't want to see it.
What is this? Are you broken? I am your father. Take the hammer and kill who I tell you to kill.
No.
I didn't want this. I did not want this. Dude, this was all their fault. They've done this to us, to our family.
Odin artık Thor'u kontrol edemeyeceğini anladığı anda Thor'u öldürüyordu. Thor karakterimizin hikayesi kısaca böyleydi arkadaşlar. Gelin şimdi kısaca Thor öldü mü bu konu hakkında teorime bakalım. Geldik teori kısmına. Şimdi önceden fikrimi söyleyeyim arkadaşlar. Bence Thor ölmedi. Hatta Thor'u Mısır mitinde Kratos'un yanında göreceğiz. Zaten oyunumuzun sonunda gördüğümüz duvar resminde de Thor'un Kratos'un arkasında yer aldığını görebiliyorduk. Ama tabii ki de elimizdeki tek ipucu da bu duvar resmi değil. Burada asıl kahramanımız Cüce Demirci kardeşlerden Sindri ve Thor'un kızı olan Thrud yer alacak. Brok'un bir kaza sonucu ölmesi üzerine Sindri bu acıya dayanamamış ve ölen kardeşini geri getirmek istemişti. Bunu nasıl yaptı diye sorarsanız ileride Mimir bize şöyle açıklamıştı. Her ruhun dört parçaya ayrıldığını, bunların yön, şans, akıl ve form olduğunu söylemişti. Eğer Norse mitinde ölen bir canlı, dev, cüce, elf ya da bir hayvansa onun ruhu Alfheim'da bulunan Ruhlar Gölü'ne gider. Thor da aslında Atreus gibi yarı tanrı ve yarı dev olduğu için ruhu Alfheim Gölü'ne gitti. Zaten bu yüzden Thor öldüğünde bedeni orada kalmadı, aksine ışık olup uçup gitti. Oyunu bitirdikten sonra eğer Alfheim'a giderseniz orada Thor'un kızı ile karşılaşıyorduk ve Thrud babasının çekici Mjolnir'i alarak Alfheim'da bulunan Ruhlar Gölü'ne doğru uçtuğunu da görebiliyorduk. Thrud babasına ait dört parçayı buldu mu orasını ben de kestiremiyorum ama belli ki Thor bir şekilde kızı tarafından yeniden getirilecek. Kaldı ki zaten Thor'un karakter kısmında anlattığım gibi Thor artık düzelmek ve daha iyi biri olmak istiyordu. Bu sebepten dolayı eğer Thor geri gelirse Kratos'un yanında olması gerçekten de kaçınılmaz olacaktır. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlar. İleride God of War evreninde aynı şekilde görmek istediğiniz başka karakterler var ise yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.